Peri bacalarının tepesinde şapka görünümlü taşlar nasıl kalabiliyor? Sorumuz bu. Öncelikle peri bacaları nasıl bir bölgede oluşuyor? Aslında cevap orada gizli. Bir volkanik bölge söz konusu. Şimdi bu volkanik bölgede volkanların içinden en çok çıkan, yani bu volkanizma olayları sırasında araziye en çok yayılan şey yayılıyor. Nedir bunun adı? Bunun adı tüf. Volkanik tüf. Bunlar yumuşaktır. Yani havayla temas ettiği kısımlar sert, yani kabuk olabilir ama biraz kazdığınız zaman hemen altı, yani havayla temas etmeyen kısımları basit bir şekilde oyulabilecek, şekil verilebilecek tarzda yumuşak bir yapıdadır. Dolayısıyla böyle bir arazi var öncelikle. Ama bu arazinin bazı yerlerinde şöyle onu da farklı renkle göstereyim burada. Bazalt taşları dediğimiz taşlar var. Bazalt taşları. Bunlar farklı. Bu bazalt taşları oldukça sert, dayanıklı taşlardır. Yani oksijenle teması olsun olmasın bunlar zaten yapısal olarak sert taşlardır. Neymiş bunların ismi? Bazalt taşı. Evet, burada da var. Örnek olarak burada 3 tane bazalt taşını gösterdim. Şimdi ne yapıyor? Akarsular bir yamaçtan ya da arazide sellenme şeklinde, yani yataklarından dışarı çıkıp araziyi kaplarcasına akarken, ki bu her zaman olan bir şey değildir, nadiren olan bir durumdur ama olduğunda da araziyi süpürür, yani aşındırma yapar ve böylece arazide şu durum ortaya çıkar. Şimdi yumuşak tüfler sular tarafından, akarsular tarafından aşındırılır ama bazalt kayasının örttüğü kısımlar aşınmaz ve ortaya da şu görüntü çıkar. Tabii ben profilden veriyorum bunu. Bu profilde yine tüfleri şöyle gösterelim. Yani gövde kısmı tüflerden oluşur şeylerin, peri bacalarının. Ama aşınmayan, yani akarsuların sert olması nedeniyle aşındıramadığı taşlar bunun tepesinde kalır. Yani aslında bazalt kayaları peribacaların tepesine sonradan gelmiş değil. Zaten arazide vardı. Yalnız arazi akarsular tarafından oyuldu. Altı oyulunca böyle bir görüntü çıktı ortaya.
Tabii bunlar sonsuza kadar devam etmiyor. Yani bu şapka görünümlü taşlar yıkılabiliyor, düşebiliyor. Nasıl oluyor bu? Gövde de zamanla deforme olup yıkılabilir, aşınabilir, yıkılabilir. Dolayısıyla şapka da düşebilir. Ama oluşum sırasında bazalt kayası uzunca bir süre gövdeyi de aşınmalardan, yağmurun yıpratıcı etkisinden gövdeyi de koruyarak peri bacalarının uzun ömürlü olmasına neden olur.